Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Yalı Çapkını dizisinden kamera arkası yepyeni görüntüler getirmeye devam ediyorum. Set çekimlerinden yepyeni görüntüler geldi. Seyfer'in kamera arkası görüntüleri gelmeye devam ederken birbirinden yeni set görüntülerinden eğlenceli paylaşımlar da gelmeye devam ediyor. Sizler için Seyran'dan kamera arkası görüntüler getirdim. Başrol oyuncumuzun yepyeni set görüntüsünü sizler için getirmeye devam ediyorum. Bu tarz görüntüleri anında izlemek istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Yorumlarınızı yazmayı unutmayın. Hoşça kalın.